Günün ilk kahvesini yapıyorum. Hazırladım. Süt tozunu, kahvesini, yalnız şekeri koyup koymadığımı bilmiyorum. Şekeri de hazırladım yani. O kadar kafalar dalgın ki anlık unutuyoruz, anlık. Daha hazırlarken unutuyorum, düşünün artık. Bir tadalım bakalım. Koymamışım şekeri. Şekersiz de hayatta içemem. Tadıyoruz. Bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Ve kahvemizi alıyoruz. Biraz acı olmuş sanki kahvem. Kahvesi mi fazla geldi acaba? Denk düşürememişim yani kahveyi bugün. Onun da bir ayarı var. Güzel düşürmek lazım. Eh kapak be, hemen kapandın mı şekeri koyacaktım. Sabah bugün iş yok. Bugüne böyle başladık. Kenar köşeyi toparladım. Bak temiz evim, dün sildim. Her zamanki gibi ışıldayan bir ev. Eh, kırlenti yamuk koymuş. Bak onu görmedim. Orada oturdum konuştum çocuklarla ya. Yerine koyalım. Olmaz öyle. Ama bir kapıyor, bir açıyor. Kapacağını bilsem çıkacağım şimdi. Kahvemi içeceğim orada. Tam ben çıkarım gene güneş. Onun için işi garantiye alalım. Köşemize oturalım. Kalk otur yapmayalım yani. Te açtı işte güneş. Biliyorum böyle olacağını. Oh, bir de oh çekelim, rahatlayalım, nefes alalım. Kahvemizi içelim ve yemek işine başlayalım. Bugün de menüde daha belli değil ne olacak. Bakalım mutfağa girdik mi karar vereceğiz. Aklımdan en kolay olan menü mercimek. Patates yemeği de yapabilirim ama mercimek daha kolayıma geliyor sanki bugün.
Birisini yapacağız yani. Tarhana çorbası yapacağım. Yanına çorba, yemek. Oğlum gelirse makarna. Yapacağız bir şeyler. Bugün iş yapmayacağım ya bak, bugün sanki suçlu suçlu duruyorum böyle. Alışmışım her gün temizliğe, böyle bir şeyler yapmaya. Bugün de böyle olsun. Bir gün de dinlenme günü olsun. Kendimize dinlenmek için vakit ayıralım. Yemekleri yapacağız. O ayrı mesele. Yemekler olacak. Hazırlayıp onları koyacağım. Gelen yesin, giden yesin. Bu laf bana ait değil yalnız. Benim dilime dolandı. Bunu Bolca Nine var. Eski ismiyle Kofalça Köyü. Yatır var orada. Şimdi ismi değişti Kofalça'dan. Mutlu Köyü yaptılar orasını. Aslında ismi Kofalça Köyü. Orada bir tane nene varmış savaş zamanında. Nereden nereye gittik gene bak şimdi laftan. Askerler gelmiş, karınları aç. Nene de bakla çorbası yapmış. Bakla yemeği mi artık, bakla çorbası mı? Ufacık bir tencerede. Bizim Trakyalılarda kızanım derler ya, gelin kızanım demiş. Doyuracağım ben sizi. Bir tabur askere bir tencere yemeğe doyurmuş. Yiyin kızanım, yiyin kızanım. Hani gelen yesin, giden yesin. Lafı oradan kaldı benim ağzım. Öyle demiş. Gelen yesin, giden yesin. Bir tencere yemekle bir tabur askeri doyurmuş. Ve onun yatırı var şu an. Hep Mutlu Köyü. Ee, nasıl anlatsam, Babeski'yi geçince bizim Taşköprü sol tarafta kalıyor. Sağ tarafta Mutlu Köyü, Kofalça Köyü. Hep ziyarete geliyorlar, dualar ediyorlar, adaklar kesiyorlar orada. Nenenin yatırının yani mezarının başında çocuğu olmayanlar gidiyor, böyle işte bir şeyler adayanlar kurbanlarını hep orada kesiyorlar. Yani oradan dolandı bu laf benim ağzıma. Gelen yesin giden yesin demiş ve bir tabur askeri ufak bir tencere yemekle doyurmuş. Ben de öyle yapıyorum. Şimdi yemeklerimi yapıyorum. Ben gerçi ufak yapmıyorum. Ben hep beşer kiloluk, üçer kiloluk tencereler. Gelen yesin diyorum, giden yesin. Kimin kısmetinde varsa o gün yaptığım yemekten o yesin. Oluyor ya, birisi geliyor ansızın, yemek oldu mu koyuyorsun. E oğlum bazen geliyor arkadaşınla, anne yemek var mı? Koyuyorum, onları doyuruyorum.
Yani bereketi olsun evimizin. Herkes yesin yani. Bereketli olsun yani. Her şey bereketli. Benim bu evimde oğlumun arkadaşlarından bir tanesi gelmemezlik yapmamıştır. Beni de severler. İlknur teyze, İlknur teyze. Hemen yemek olsun. Aykut arar. Anne biz geliyoruz. Bir açarım merdivenleri. Anam en az sekiz on kişi geldiği olur bazen. Anne biz geliyoruz dediği de tam kapının önünde ha. Öyle önceden haber vermiyor da. Merdivenlerde anne aç kapıyı biz geliyoruz. Bir açarım kapıyı sekiz on tane arkadaşınla birlikte. Aman Allah'ım diyorum, ben ne yapayım şimdi? Evde ne var? Bakıyorum tencerelere. Az bir şey de olsa yanına muhakkak onlara hemen bir şeyler ilave ediyorum, doyuruyorum çocukları. Onlar da çok sever ama. İlknur teyze derler, başka bir şey demezler. Hepsini oğlumun arkadaşları oğlum gibi görüyorum. Yani gelmeyen, evimde yemeğimi yemeyen yoktur. Ben de bolca nine hesabı yani bol bol yaparım. Gelen yesin, giden yesin. Kimin kısmetinde varsa o yesin derim. Yaparım yemeğimi. Yedirmeyi severim yani. Yapmayı da yedirmeyi de severim. Hani komşusu açken tok yatanlardan değilim yani ben. Eski evimde apartmanda hep yaşlılar oturuyordu. Yani çoğu yaşlı yani. Hamur işi yapamayacak gibi olanlar. Yaptığım zaman hamur işini muhakkak onlara götürürüm, sıcak sıcak hepsine dağıtırdım. Katmer yaparım, koyarım katmerlerini sıcak sıcak hemen eşimden daha yollarım katmerleri. Koku gider diye. Ama bu apartmanda insan yok. Onun için bunu yapamıyorum. Oturan yok yani, bir aile var yukarıda. Onlar da bir yerlere gidip geliyorlar herhalde yazın denize. Bekarlar da dükkanda çalışıyor aşağıda. Yani komşu yok öyle yapıp da koktu diye götüresim. En son kandil gecesi yaptığım lokmaları indirdim dükkanlara, aşağıya dağıttım. Severim yani böyle yapıp da yedirmeyi. Ehe, benim telefon çalıyor, hem oğlum arıyor hem kızım arıyor. Yani bu kadar muhabbet yeter anne diyorlar sana, kapat telefonu bize dön. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum ve ben çocuklarıma dönüyorum. Bana da afiyet olsun, onlarla konuşurken devam edeceğim kahveme.